Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ilk buluşmada asla yapmamanız gerekenler. Bu video hem kadınlar hem de erkekler için çekilmiştir. Dolayısıyla ben burada iki tarafa da değineceğim. İlk buluşmada neler yapmamız gerekiyor veya neleri yapmamamız gerekiyor. Bunların hepsinden bahsedeceğim kendi aldığım notlarla arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir giriş yapalım birinci maddeyle. İlk buluşmaya gidin arkadaşlar, <laughs> tamam mı? Karşınızdaki insanı ekmeyin, ilk buluşmaya gidin. Bu ne kadar saçma bir madde diyebilirsiniz. Ee, çevremden de çok gözlemlediğim, kendim de yaşadığım şeylerin arasında şu var. İlk buluşmaya gelmeyen insan, o anda birdenbire ortadan yok olan bir insan. Dolayısıyla bu e, karşı tarafa bir saygısızlıktır. Hani çok önemli ailesel bir neden olur, bir sağlık e, sıkıntısı olur ya da gerçekten o gün haliniz yoktur ve canınız gitmek istemiyordur. Bu nedeni e, buluşmadan birkaç saat önce lütfen karşınızdaki kişiye bildirin, saygısızlık etmeyin. İkinci maddemiz tabii ki de buluşmaya asla geç kalmayın. Özellikle burada erkeklere bir tavsiye. Diyelim ki saat on yedi otuzda buluşacaksınız. on yedi on beşte arkadaşlar buluşma mekanında olun. Yani e, kadın geldiğinde sizi orada beklemesin. Lütfen buluşma mekanına e, bir on beş dakika önce gidin. Kadınlar siz tam vaktinde gidebilirsiniz. Ben burada kesinlikle centilmenliği savunuyorum. Centilmen bir erkek buluşma mekanına kesinlikle kadından bir tık önce gider. Evet, şimdi ilk iki maddemizi bitirdik. Şimdi e, buluşmaya karar verdiğiniz diyelim ki bir kişiyle buluşma yerini seçmeye çalışıyorsunuz. Burada e, iki tarafa da benim tavsiyem çok fazla kasıntı yerleri seçmeyin. İşte şehrin böyle en fine dining restoranını seçmeyin. Normal, küçük, güzel, e, böyle kahvesi güzel olan, cheesecake'i güzel olan öyle bir mekan seçin arkadaşlar. E, bu e, mekandaki kasıntılığın olmaması ikinizin üstündeki o ağırlık enerjisini de ilk buluşmada atacaktır ve daha samimi bir ortamda oturuyor, sohbet ediyor olacaksınızdır. O yüzden benim size tavsiyem, hani çok beğendiğiniz, çok sevdiğiniz bir mekan vardır. Ay gene saçlarım oynamaya başladım. Hocam bana kızacak. <laughs> Çok sevdiğiniz bir mekan vardır. Bu mekanları buluşmalar eğer devam ederse, eğer ikiniz de birbirinizden hoşlandıysanız daha sonraki buluşmalarda gidebilirsiniz. Ama ilk buluşma için lütfen herkesin gidebileceği çok sade, çok sıradan bir mekan seçmeye çalışın kesinlikle arkadaşlar. Şimdi bir başka madde ise kıyafetlerde lütfen abartıya kaçmayın. Yani öncelikle erkeklerden bahsetmek istiyorum. Böyle çok aşırı marka logolu bir tişört, öyle bir ceket ya da böyle işte gömlek, ceket, yakada mendil falan, bu tarz şeylerle asla gitmeyin zaten o buluşmaya. Bir de beylerde şöyle bir durum var. Bilek hizasında kesilen pantolon, babet çorabı ve loafer ayakkabı giyiyorlar. Bunları arkadaşlar çöpe atın. Kesinlikle hiçbir şekilde e, o kadın için sizi çok şık göstermeyecek bir kombindir bu. O yüzden normal bir kot, bir tişört, üzerine böyle düğmeleri açık bir gömlek olabilir. E, kanvas pantolon, güzel bir gömlek, yakası açık. O tarz olur. Tabii yakası açık derken de hani Serdar Ortaç gibi şuraya kadar açmayın yakanızı. Bir iki düğme kadar açabilirsiniz. E, kadınlara da söylemek istediğim böyle çok fazla e, topuklu, hani topuklu ayakkabı çok güzel. Kadını dişi gösteren bir şey ama çok yüksek ökçeli topuklar kesinlikle giymeyin. Ondan sonra işte çok fazla mini etek, çok fazla büstiyer üst, işte crop toplar bilmem ne, aşırı yapılı saçlar, takma kirpikler, takma tırnaklar, böyle e, boya kutusuna batmış çıkmış gibi e, lütfen gitmeyin. Hatta <laughs> Seyfi Dursunoğlu'nun namı diğer Huysuz Virjin bir lafı vardı. Senin suyatın, senin suratına sürdüğüm boyayla Dolmabahçe Sarayı beş kat badana olur derdi. Bu şekilde bir e, makyajla kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Diyelim ki mekana gittiniz. Mekanda bir yemek yemek istiyorsunuz diyelim ki. Ee, burada asla mesela salata yemeyin, tamam mı? Şimdi böyle kuruntunuz başlayacak, yok dişimin arasına dereotu mu kaçtı, maydanoz mu kaçtı ya da mesela hamburger. Hamburgeri ısıracaksınız, rujunuzun izi o hamburgere çıkacak. Dudağınız kıvrıldığı için rujunuz buraya gelecek, yapışacak falan filan. Bakın bunların hepsi denenmiş şeyler. Ben kendi, kendi denediğim şeyleri sizlerin de yaşayıp e, zor bir durumda <laughs> kalmanızı istemiyorum. O yüzden salata yemeyin, hamburger yemeyin, hele spagetti hiç yemeyin. Tamam mı? Lütfen. Spagetti falan filan böyle aşırı soslu, böyle akacak, elinize yüzünüze bulaşacak şeyler lütfen yemeyin arkadaşlar. Daha çok çatalla bıçakla kesilecek, normal çatalla ya da kaşıkla basitçe yiyebileceğiniz e, şeyleri e, sipariş verin ilk buluşmada. Sade şeyler seçin. Tamam mı? Yani İşte mantarlı filet mignon, bœuf stroganoff falan filan, hani bak işte ben ne yemekler de biliyorum. Hani bunları da karşı tarafa göstermeye çalışmayın. Dediğim gibi bir çay, kahve, bir tavuk ızgara, işte atıyorum cheesecake falan. Hani her şeyi karşınızdaki insan e, böyle saraylardan çıkma birisi dahi olsa her şeyi çok basit ve sade tutun lütfen arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir arkadaşlık uygulamasından, bir dating application'dan bu kişiyle buluştunuz. Sakın şu soruyu sormayın. Bugüne kadar kaç kişiyle buluştun? Tamam mı? Bu hem kadınlar hem erkekler için geçerli. Çünkü alacağınız cevap her zaman ikincisin, sen ikincisin olacak. Tamam mı? Asla ikinci falan değilsiniz. Bu insan o uygulamadan bir sürü kişiyle buluşuyor. Ee, ama size ikinci olduğunuzu söyleyecek ve diyecek ki ay ilk tanıştığım kişi evli çıktı. Tamam mı? Bu hiç şaşmaz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlık uygulamasından birisiyle tanışıyorsanız kaç kişiyle buluştun diye lütfen sormayın. Şimdi devam edelim. Bu çok saçma ama yaşanmış bir olay. Sakın ilk defa buluştuğunuz bir insana çiçek ya da çikolata almayın. Tamam mı? Bu beni e, kendi hayatımda şok etmiş bir şeydi. Birdenbire aradan yarım saat geçti, bir yerden bir çiçek çıktı. Ben uzun zamandır bir kadına çiçek almıyordum, bu senin. Tamam, güzel bir jest. Ben bir de sana çikolata aldım <laughs> diye. Bu ikisinin kombinasyonunun ne demek olduğunu biliyorsunuz zaten. Bu ilk buluşma için karşıdaki insanda çok korku yaratan bir şey. Zaten kırk beş dakikalık bir buluşmanın sonunda ben evime gittim ve o insan beni ısrarla aramaya başladı. Ben seninle evlenmek istiyorum. Köpeklerini de ver, mutlu bir hayat kuralım demeye başladı. Yani her taraftan kırmızı bayrak akıyor, aciliyet çanları böyle çalıyor. Böyle insanları sakın hayatınızda tutmayın. Şunu da demeyin. <clears throat> Ay benimle evlenmek istiyor. Sizi ne kadar tanıyor da evlenmek istiyor sizinle. Böyle şeylere kesinlikle inanmayın. Bu şu demek: aradım taradım, tırım tırıs kimseyi bulamadım. Sana baktım, sen de eli yüzü düzgün bir insansın. Seni de böyle bir tık damızlık olarak görüyorum. Düzgünce de bir insansın. Aklı başında birisine benziyorsun. İşte işin var, evin var falan filan. Hadi gel evlenelim. Üzerinde çok düşünülmüş bir şey değil. Böyle bu tarz tuzaklara asla düşmeyin arkadaşlar.
Evet. Şimdi diyelim ki bu kişiyle ilk buluşmaya gidiyorsunuz. İşte bir heyecanınız var belki. Ee, ve o kişi sosyal medyanızda ekli ya da değil. Ee, o kişiyi çok fazla stalk etmeyin arkadaşlar, tamam mı? Stalk e, hem yaşam enerjinizi <laughs> karşıya kaptırır ama bir yandan işte ailesi hakkında fikir edineyim, acaba nasıl bir evde oturuyor, işte hangi okullara gitti falan filan, bunları zaten ilk buluşmada kendisine sorup öğrenebilirsiniz. O kadar böyle sosyal medyada peşine düşüp bu insanı stalklamanıza gerek yok. Ee, şöyle şeyler de olabiliyor. Mesela e, aylarca bu insan belki sizi stalkladı ve ilk buluşmada annenizin dişlerinin arasındaki şu açıklığa kadar size söylüyor. Bunların hepsi yaşanmış şeyler. Tamam mı? O yüzden stalklamayın. Oldu da o stalk zehrine girdiniz, o kuyuya düştünüz. Sakın ha e, stalkladığınızı belli etmeyin. İşte benim annem sarışın diyecek. Ay biliyorum biliyorum demeyin. Aa ne hoş, öyle mi deyip geçiştirin arkadaşlar. Sakın ha o insanın hayatıyla alakalı ne kadar çok bilgi bilirseniz bilin. Her şeyi sadece ilk o anda öğreniyormuş şaşkınlığını ya da tebessümünü yüzünüze yansıtın arkadaşlar. Evet. Şimdi adı üstünde ilk buluşma. İlk buluşmada ne yapılır? Bir çay kahve içilir, bir yemek yenir, belki bir pasta yenir bilmem ne. Sonra insanlar dağılır. Ee, burada asla bir hani çok fazla temasa geçme, işte böyle aşırı sarılıp öpmeye çalışma gibi iki taraf için de geçerli yine dediğim gibi. Böyle fazla fiziksel temasa kesinlikle girmeyin. Özellikle ilk buluşma için kimseye cinselliği tavsiye etmiyorum. Ha şöyle, ilk buluşmada cinsellik yaşanıp da sonradan bu ilişkinin devam etmesi imkansız mı? Kesinlikle imkanlı. Çok da güzel bir şey çıkabilir oradan. Ama şimdi diyelim ki ilk buluşmada cinsellik yaşadınız, çok hoşlandınız birbirinizden. Ama karşıdaki insan duygusal olarak uygun olmayabilir. Ya da siz birisini unutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu o insana acı verir. Ya da o insan bunu yapıyorsa size acı verebilir. Dolayısıyla kalp kırıklığı yaratmamak için ne kendinize ne de karşınızdaki insanda ilk buluşmada kesinlikle çok fazla tensel temas olmaması arkadaşlar bir tık daha uygun düşüyor. Evet. Nerede kaldım? Hı hı.
Şimdi ben size ne dedim? Böyle basit, sade yerlere gidin. Tamam mı? Şimdi diyelim ki bir pub'a gittiniz, bir bara gittiniz ya da e, alkollü bir mekana gittiniz. E, hani bir kadeh içelim dediniz. Sonra bu şişeye dönsün dediniz. Aa, hadi ikinci şişeyi de söyleyeyim falan dediniz. İlk buluşmada bunlar olmaz. Arkadaşlar eğer alkollü bir mekana gidiyorsanız bu kişiyle bir ya da iki kadehte e, içtiğiniz şeyi bırakın. Tamam mı? Sonra isterseniz kendi arkadaşlarınızla devam edin. Ama ilk tanıştığınız bir kişiyle holdur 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 deliler gibi içmek falan bunlar asla uygun olan şeyler değil. Ki zaten bunu yaparsanız sizin karşınızdaki insanı algılama filtreniz çok buğulanacaktır. Dolayısıyla ilk buluşma burada işe yaramayacaktır. Keza onun için de aynı şekilde. O yüzden ilk buluşmada iki tarafın da ayık olmasını, ayık kalmasını kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk buluşmada diyelim ki çok iyi anlaştınız. Çok iyi konuştunuz. Kafalar çok iyi uyuştu. Asla ve asla karşı taraf sormadığı sürece eski ilişkilerinizden bahsetmeyin. Karşı taraf sorsa bile iyi bir insandı ama biz yürütemedik. Asla onun hakkında kötü bir şey söyleyemem. Olmadı deyip orada bırakın. Şimdi siz karşı taraf size sorduğu zaman eski ilişkilerinizi orada o kişiyi atıp tutarsanız geçmişinizdeki insanları, bu şu demek: seninle bitirdikten sonra da her türlü ortamda ben seni gömeceğim demek. Anlatabiliyor muyum? Ben çok haklıydım ama o benim kıymetimi bilmedi. Bu kafalara asla girmeyin arkadaşlar. Lütfen çok rica ediyorum. Karşı tarafa da e, çok fazla sormayın. Kaç kişiyle beraber oldun? Çok kalbin kırıldı mı? Eski sevgilin nasıldı falan filan. Bu konulara lütfen asla girmeyin arkadaşlar. Eski sevgilinin, eski eşlerin orada bir yeri yok. Tamam mı? Çünkü büyük bir ihtimalle karşınızdaki kişi ilk buluşmada olduğunuz için size çok dürüst yaklaşmayacak. Şimdi buluşmanın sonuna doğru geldik. Beyler, ne olursa olsun, isterseniz bunu söylediğim için benden nefret edin. İlk buluşmada hesabı erkek öder. Tamam mı? Karşınızdaki kişi size şunu demiş olsa bile, ben senden çok hoşlanmadım, ne bileyim bir elektrik alamadım, frekanslarımız tutmadı, ben bir daha görüşeceğimizi düşünmüyorum dese dahi orada o hesabı ödeme centilmenliğini gösterir. Ya zaten kızla aramda bir şey olmayacak, ben niye ona bir şey yedireyim içireyim. Kız sizden bedava bir yemek almaya çalışmıyor. O kadar hazır hazırlanmış, giymiş, süslenmiş, gelmiş. Nezaketen onun o hazırlanma sürecinde verdiği çaba için o hesabı ödeyin. Kadınlar, sizin için de şöyle bir şey. Erkeğe diyelim ki hesap geldi.
Paylaşmamızı ister misin? Ya da hani uygun musun, ben de ödeyebilirim hesabı diye. Bunu teklif etme nezaketinde lütfen bulunun. Olur mu? Çünkü öbür türlü çok kaba. Ya da ben bir tuvalete gideyim makyajımı tazeleyeyim falan gibi. Böyle şeyler yapmayın. En azından ilk buluşmada karşı taraf sizin hesabınızı ödemek zorunda değil. Bunu ona hissettirin. Nezaketen bir sorun. Paylaşmamızı ister misin? Gibisinden. Lütfen. Hatta beyler burada şöyle yapabilir. Ee, kadınların bu soruyu sormasına gerek kalmadan e, kadın tuvaletteyken, lavabodayken ya da başka bir yere bakarken kendisi tuvalete gidiyormuş gibi yapabilir. E, ve o sırada kaşla göz arasında hesabı ödeyip kapatabilir. Hesap ödendi, kapandı demek bence en güzel, en temiz şekli bir e, date'i bitirmenin. E, konuşma sürecinde arkadaşlar lütfen saatinize bakmayın. Tamam mı? Hani o saatte bir ilaç alacak olsanız dahi o saatte bakmayın. Telefonunuza sürekli bakmayın ama telefonu da böyle ters çevirip koymayın ya da aşırı sessize almayın. O telefona bir bildirimler gelsin. Ters çevirmeyin. Açık dursun. Saatinize bakmayın. Yani bu şu demek, sen olur da benimle birlikte olursan şaibeli hiçbir şey beklemiyor seni. Tamam, benim her şeyim açık. Bu iki taraf için de geçerli kesinlikle arkadaşlar. Kadınların bence çok telefonlarını e, çantadan çıkarmasına da aslında gerek yok. Yani masaya saat içeren bir şey koymayın arkadaşlar. O anda full mesainizi karşınızdaki insanı tanımaya verin lütfen. Evet. Bakalım bakalım. Karşı taraf size ne anlatırsa anlatsın. Lütfen içtenlikle onu dinleyin. Şimdi ilk buluşma olduğu için karşınızdaki insanı fiziksel olarak belki ilk defa görüyorsunuz. Daha yeni bir insanı keşfediyorsunuz. E, fiziksel özellikleri sizi çok cezbetmiş olabilir. Kaşını, gözünü, burnunu, dudağını incelemek istiyor olabilirsiniz. Bunları yaparken bile hep onu çok iyi ve içtenlikle dinliyormuş gibi yapın. Aradaki bazı şeyleri de aklınızda tutun ki olur da ben şimdi az önce ne anlattım ya da demin anlattığım hikaye var ya, işte oradaki kız böyle yaptı falan derse hangi hikaye falan demeyecek bir durumda olun. Karşınızdaki kişi inceliyorsanız da burası hep kayıt alsın. Tamam mı? Ve asla karşınızdaki insan konuşurken arkadaşlar onun sözünü ilk buluşmada kesmeyin. İleriki zamanlarda olur da bir ilişki başlarsa lafını balla kesiyorum ama şöyle şöyle böyle böyle falan filan diyebilirsiniz. Daha elinize ne fırsatlar geçecek, neler neler yapacaksınız o insana. <laughs> Hayt.
Evet. Hmm. Başka bir şey de ilk buluşmada ya da birinci aydaki buluşmalarda çok fazla aile sorunlarınızdan bahsetmeyin arkadaşlar, olur mu? Ben çocukken hiç sevilmedim. İşte annem babam hep kavga ederdi. Babam çok sorumsuzdu. Annem şöyle deliydi falan filan. Çünkü şöyle, anneniz kafasında hunili bir deli bile olsa sizin anneniz, babanız da babanız. Tamam mı? Bunu hayatınız boyunca değiştiremeyeceksiniz ve anne babanızı ne kadar kötü olarak görüyorsanız görün, asla onların bu açığını bu karşınızdaki insana, özellikle yeni tanıştığınız bu insana belli etmeyin lütfen arkadaşlar. Daha o bir yabancı ve siz ona bunları anlatırken bilmiyorsunuz. Belki gelecek için bir düşman yetiştiriyorsunuz kendinize. Nereden bileceksiniz? Önce karşınızdaki insanı iyice bir anlayın, tanıyın, güvenin. O size bir şey anlatır, siz ona bir şey anlatırsınız. Ailelerden konu açılır. Evet, benim annem böyleydi. Maalesef çocukluğumda çok sevgi görmedim. E çünkü şunu biliyoruz mesela ilk buluşmada çocukluğumda sevgi görmedim. Annenin doyuramadığını kimse doyuramaz arkadaşlar. Bunu artık belli bir yaşa gelsek hepimiz biliyoruz. Anne sevgisi açlığı çeken her insan, o anne hayatta da olsa, o kişinin yanında da olsa ama ona koşulsuz yeteri kadar sen ne yaparsan yap ben buradayım sevgisini veremediyse o insan sürekli zaten bir arayışta oluyor. Sürekli bir iç huzursuzluğu hissediyor hayatı boyunca. Ama bunlar ilişkinin çok ileri evrelerinde konuşulacak şeyler. İlk buluşmada lütfen çocukluk travmalarınızdan, ailenizin ne kadar berbat olduğundan, amcalarınızdan, halalarınızdan, onların sizin ailenizde yaptıklarından lütfen bahsetmeyin arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsetmeyin dedik. Hep kendinizden de bahsedin. Aa, merhaba ben Ahmet, merhaba ben Bengisu. Ben şöyleyim, ben böyleyim, zaten ben böyle şeylere hiç gelemem. Aa, ben de şöyleyim, geçen gün galeriye gittim, oradan şu arabayı aldım. Maddi durumunuzu ortaya koyacak şeylerden bahsetmeyin arkadaşlar. Siz orada bir insanı tanımaya çalışıyorsunuz ama pimpon topu gibi olmalı ilk buluşmada iletişim. Bismillah deyip siz masaya oturduğunuz zaman horulu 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 her şeyi anlatacaksınız ya da karşınızdaki size aynı şeyi yapacak. İnsan kaçacak yer arar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen siz biraz anlatın. Sonra ona sorun. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ya da sen bu konu hakkında neler yaşadın kendi hayatında? Falan filan gibi. <clears throat> Bir de arkadaşlar şimdi şunu çok görüyorum çevremde. İlk buluşmaya gidiyorsunuz. Gittiniz, çok güzel anlaştınız. Birbirinizden çok hoşlandınız diyelim ki.
Buradan başka bir yere, hadi oradan başka bir yere. Öğlen birde buluşuyorsanız akşam on bir buçukta eve gelmeyin. Tamam mı? Daha yabancı bir insanla tanışıyorsunuz. Yani bu kadar kırk yıldır tanışıyormuş, tanışıyormuşçasına böyle yedi sekiz saat geçirmek nedir? Ay ama çok, o kadar uyduk, o kadar uyduk ki sohbet böyle deli gibi aktı. Kafalarımız çok uyuştu. Sonra gittik bir şeyler içtik. Hafif böyle çakır keyif olduk falan filan. Orada tabii ben işte şunu söyledim. O da birdenbire açıldı. İçince şunu söyledi falan. İlk buluşmada böyle bir şeyler olmaz. İlk buluşma arkadaşlar maksimum bir buçukla iki saat arasında sürmelidir. Tamam mı? Ben burada tabii ki de bunların hepsi olmak zorunda demiyorum ama güzel, sağlıklı, e, temiz bir ilişkiye başlamanız için en ideal senaryoları sizin için kurdum. E, şunları düşünün ilk buluşmada. Burada söylediklerimin tam tersini yaptığınızı düşünün. Buluşmaya çok geç gittiniz. Kıyafetiniz, üstünüz, başınız çok abartılıydı. Saçma sapan bir e, absürt isimli bir yemek söylediniz. Buralardan salçalar aktı, sildiniz, soslar aktı bilmem ne. Ondan sonra habire kendinizden bahsettiniz. Çok içki içtiniz. Sürekli çocukluk travmalarınızdan bahsettiniz. Karşınızdaki insana ağlayıp ağlayıp sarıldınız. Ondan sonra e, o kişiyi ne kadar çok stalkladığınızı belli ettiniz. Sürekli eski ilişkilerinizden, işte Mehmet'in yaptıklarından ya da Ayça'nın yaptıklarından bahsettiniz. Ne kadar kalbinizin kırıldığını, ne kadar geçmişte üzüldüğünüzden bahsettiniz. Bu ilişkilerin yürümemiş olması gerekli ki şu anda burada bu videoyu izliyorsunuz. Tamam mı? O yüzden benim sizlerden ricam arkadaşlar, ben burada hem kendi yaşadıklarımdan hem de çevremdeki insanların yaşadıklarından bazı notlar aldım. Bunların hepsi, bu notlar buraya yazıldıysa mutlaka yaşandıkları için arkadaşlar. O yüzden sizlerden ricam, lütfen bu maddelere dikkat edin ve güzel, temiz bir ilişkiye başlayın. Olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.